Ha, bugün karne günü. Neyse. En iyisi gitmek olacak. Umarım güzel bir karne beni bekliyordur. Neyse gideyim bari. Öğretmenim geç kalmadım değil mi?
Yok Astro'cum, hiç gecikmedin. Hadi şimdi sırana oturabilirsin.
Tamam öğretmenim, oturuyorum, burasıydı değil mi?
Aferin.
Heh, oturdum.
Şimdi çocuklar, ben sırasıyla isimlerinizi sayacağım. İsmini söylediklerim yanıma gelecek.
Ay kanka çok heyecanlandım.
Birlikte fotoğraf çekineceğiz. Ona karnesini vereceğim. Ve burada bir tane oyuncak var, onu vereceğim. Ve sonrasında zaten e, annelerinizin yanınıza gidebilirsiniz. Evet, şimdi karnenizi merak ediyorsanız sessiz bir şekilde yerinize oturun.
Of ya, çok konuştu artık her şey, şu karneleri de bitsin ya, gideyim evime ya.
İsmini saydıklarım yanına gelsin, yanıma gelsin. Evet Lucky. Teşekkürler. Fotoğrafını çekelim. Karnenle birlikte. Karneni al. Çekelim. Tamam, yerine geçebilirsin. Ha, oyuncak. Al, al bakalım karne. Al ile Johnny, Puffy ve kim takdir belgesi almış? Astro. Astro.
Ne şimdi annemin yanına gideceğim. Sana da zahmet oldu zaten. Ver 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 ver.
Evet Astro, o senin.
Tam benim anladım biliyorum ama ver artık. Bakayım göstereyim bana. Ablam sabah benim karnem burada. Bu sırada doktor olmuş ablam aferin kime.
Astro, karnen nasıl? <gasps> Takdir mi aldın sen? Yerim seni. Canım. Aferin, takdirine hemen bir bakalım. Hayır, hayır, hayır.
Hacı, o sırada ben de şu şekeri yiyeyim bari. Of ya. Hadi oku bana oku oku oku.
Evet. Bakalım karnesi nasılmış? Çiçek yemeyi de pek sever. Takdir belgesi. Çok başarılı, başarılı. Birinci sınıfımızın birinci sınıfımızın birinci dönemi bitti. Çok tebrik ederim. Çok başarılı. İmza bu öğretmenim, bu benim arkasındaki müdürüm. Şurada küçük bir şey olacak. O da Astro'nun yarı yıl yıldızı. Burada hav var, şu var. Böyle rav hav rav hı rav har har rav hı rav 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 hı rav rav hı rav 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 hı rav hı. Bu da şeyin imzası işte. Astro'nun imzası. Şurada değil de burada olmuş.
Hemen bakalım. Adı soyadı Astro Akköse Okulu, Silivri İstanbul Müstesna Hacı Bekir. Dersler otur çok iyi, kal iyi, yap çok iyi, bekle çok iyi, gel çok iyi, getir çok iyi, bırak çok iyi. Oo, dön yeterli, hayır, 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 çok iyi, evet yeterli. Hmm. Gelmediği gün sıfır, yani hiç hep gelmiş. Gelmediği gün çünkü. Ee, şubesi bir de No altı yüz yetmiş beş. Çok iyi bir bu öğretmenin sana not Asro'cum.
Abi hemen oku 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 oku.
<laughs> Tamam tamam okuyorum. Tamam. Çok iyi bir öğrenci. Ee, ona gerçekten bayılıyorum. Çok e, kendisi onu çok seviyor. Gerçekten çok akıllı. Çok tebrik ediyorum sizi. Astro'cum gerçekten çok başarılısın. Seni çok tebrik ediyorum. Buradan da e, sana başarılarımı gönderiyorum. İyi başarılar demiş sana bak. Burada e, davranışlarım var. Çevreye duyarlılık çok iyi, öz bakım çok iyi, kendini tanıtma iyi, iletişim ve sosyallik iyi, sınıf başarısı çok iyi demiş bak. Hiç yeterli yok, sadece şey derslerde var. Burada Ram var. Gerçekten tebrik ediyorum. O zaman sen bir şeyi hak ettin. Sen bir şeyi hak ettin ödülü Astro.
Eh, ben de şunu demeni bekliyordum.
O zaman sana ödül ne verebiliriz? Ay yalnız senin oyuncak nerede? Öğretmen oyuncak dağıtmış, onu getir bir ona bakalım. Heh, burada.
Burada burada burada.
Açayım mı senin için Astro? Biraz oynarsın.
Evet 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 aç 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 aç.
Evet Astro'cum, açayım senin için oyuncağını. Bak burada.
Bakayım bakayım ben bakayım.
Anam bu senin. Dur bakalım. Aa, kıyamıyor gözü.
Neyse. Hadi aç da şunu oynamak istiyorum artık.
Ha, açtım işte.
Kim bilir ödül, ödül ne acaba onu da çok merak ediyorum.
Burada. Al bakalım.
Aa çok tatlı.
Ha? Yoruldun mu yoksa?
Ay ne güzel ben bunu oynar oynarım hep.
O zaman sen bir ödül hak ettin. Benden gezmeye çıkmayı çok güzel hak ettin. Hadi o zaman ne yapıyoruz? Gezmeye çıkıyoruz.
Gezmeye çıkıyoruz. Woo!
Anne teşekkür aldım. Anne takdir belgesi. Anne takdir. Teşekkür. Of, teşekkür. Anne belgesi. Belge. Takdir. Astro hazırlan. Gezmeye çıkıyoruz.